We have a second game. We have to prepare ourselves, and uh, hopefully with, with our fans and in our stadium, uh, we can change the game. And yeah, yeah. Now it's I'm, I'm very sad and disappointed. I cannot say more, but uh, we have to prepare ourselves for the next game.
Bugün çok kötü bir oyun oynadık tabii ki de. E, izleyip ders çıkarmamız gereken birçok şey var. E, böyle büyük bir kulüpteyken bu şekilde oynamamız kabul edilemezdi. Fakat ikinci bir maçımız var. Evde oynayacağız. Kendi stadımızda, kendi taraftarımızın önünde ve e, değiştirmemiz gereken şeyleri değiştireceğiz. Ve şu anda üzgünüm tabii ki. Hayal kırıklığı yaşadık ve e, çok fazla bir şey söyleyemiyorum bu konuda.
Yeah, as I said, we have to watch back the games. Uh, we have to play more compact as a team, uh, in, in defense. And, uh, yeah, Alkmaar deserved to win today, but, uh, next week we will get the revenge.
İzlemeliyiz dediğim gibi maçı. E, Daha kompakt oynamamız gerekiyor savunmada. Alkmaar bugün kazanmayı hak etti ama e, bunun da ikinci maçını kazanmak için elimizden geleni yapacağız ve kazanacağız.
Okay.